Sevgili gençler merhabalar. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Öğretim Materyalleri ve İçerik Geliştirme Daire Başkanlığı Kimya Komisyonu olarak sizler için kimyasal tür ve kimyasal türler arası etkileşimlerle ilgili konu anlatımı ve sorular hazırladık. Şimdi bunlara geçelim. Kimyasal türler deyince aklımıza atom, molekül ve iyon geliyor. Atom bir elementin fiziksel ve kimyasal özelliklerini gösteren en küçük birimine denir. Aynı veya farklı atomların birbiriyle etkileşmesi sonucunda oluşan kimyasal türlere molekül denir. Elektron vermiş veya almış atom ya da atom gruplarına iyon denir. Aklımıza atom denilince soy gazlar doğada atomik halde bulunur. Onlar aklımıza gelebilir. Molekül denilince bu element molekülü de olabilir, bileşik molekülü de olabilir. İyon denilince anyon ve katyon aklımıza gelir. Anyon elektron almış taneciğe denir. Katyon da elektron vermiş atoma denir. Yüklü atom gruplarına kök adı verilir. Hidroksit, sülfat, amonyum, hidronyum gibi örnekler verilebilir. Aşağıda verilen kimyasal türleri aşağıdaki tabloda verilen boşluklara yerleştiriniz. Buradaki kripton nedir? Atomdur. Buradaki kalsiyum yine atomdur. Kükürt iyonu iyon olacak değil mi? Eksi yüklü anyon grubuna girecektir. Neon evet atomdur. Başka ne var burada atom olan? Başka yok. Geldik element moleküllerine. Brom element molekülüdür. Fosfor element molekülüdür. Ozon element molekülüdür. Nitrik asit bileşiktir. Hidrojen monoflorür bileşiktir. Kükürt dioksit bileşiktir. Etil alkol bileşiktir. Magnezyum artı yüklü iyon katyondur. Şuradaki T'yi artıya benzetebiliriz. Oradan aklımıza gelebilir artı yüklü iyon diye. Demir katyondur. Kükürt anyondur. Brom anyondur. Fosfat nedir? Bir köktür. Eksi yüklü bir iyondur, anyondur. Hepsini yerleştirdik değil mi? Tamamdır. Kimyasal türler arası etkileşimlerin sınıflandırılması. Kimyasal türler arasındaki etkileşimler, güçlü etkileşimler ve zayıf etkileşimler olmak üzere iki ayrı grupta ele alınır. Güçlü etkileşimler iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağdır. Zayıf etkileşimler de Van der Waals ve hidrojen bağıdır. Aşağıda görseli verilen amonyak moleküllerinde bir, iki, üç ve dört rakamlarıyla gösterilen etkileşimleri güçlü, zayıf, atomlar arası, moleküller arası olarak sınıflandıralım.
Buradaki bir, iki ve üç nedir? Atomlar arasıdır ve güçlü etkileşimlere örnektir. dört ise moleküller arasıdır ve zayıf etkileşimdir. Nedir? Amonyak molekülleri arasında hidrojen bağı vardır. Atomlar bileşik oluştururken soygaz elektron dizilimine benzemek için değerlik elektronu adı verilen son katmanlarındaki elektronları alır, verir veya ortaklaşa kullanırlar. Periyodik sistemde bir A, iki A, üç A grubunda bulunan elementler hidrojen hariç soygaz elektron dizilimine ulaşmak için son katmanlarındaki elektronları verir. Verdikleri elektron sayısı kadar pozitif değerlik alır. dört A, beş A, altı A, yedi A gruplarında bulunan ametaller ise bileşik oluştururken eksi, artı değerlik alır. Bazen eksi değerlik alıyor, elektron alıyor yani bazen de ne yapıyor? Elektron veriyor, pozitif değerlik alıyor. Ayrıca ametaller bileşik oluştururken son katmandaki elektronlarını ortaklaşa kullanma eğilimi de gösterir. Bu durum ametallerin kendi aralarında bileşik oluşturmasını sağlar. Lewis yapısı bir element sembolü ile son katman değerlik elektronlarının sayısını gösteren noktalardan oluşur. Lewis yapısı yazılırken elementin katman elektron dizilimi yazılır, son katmandaki elektron sayısı bulunur, element sembolü yazılır, element sembolünün çevresine değerlik elektron sayısı kadar nokta konur. Bu noktalar sembolün dört tarafına önce teker teker yerleştirilir. Eğer dörtten fazla elektronu varsa sekize, oktete ulaşıncaya kadar noktalar ikişerli olacak şekilde yerleştirilir. Helyum, magnezyum, alüminyum ve oksijen atomlarının Lewis yapılarını yazalım. Önce katman elektron dağılımını yaptık. Değerlik elektron sayısı ikidir. Lewis yapısı bu şekilde yazılır. Helyumda ikisini de aynı yöne gelecek şekilde yazdık. Çünkü helyum bağ oluşturmaz. O yüzden de bağ oluşturmayacağı için ikili şekilde yazdık. Magnezyumun elektron dizilişini yazdığımızda iki sekiz iki şeklinde yazarız. Değerlik elektron sayısı ikidir ve tek tek yerleştiririz değerlik elektronların Lewis gösteriminde. Alüminyumun elektron dizilişini yaptığımızda iki sekiz üç şeklindedir. Değerlik elektron sayısı üçtür ve tek tek yerleştiririz bu elektronları. Oksijenin elektron dizilişi iki altı şeklindedir. Değerlik elektron sayısı altıdır. Bu elektronları bu şekilde yerleştiririz. on iki magnezyum iyonu, on üç alüminyum iyonu ve sekiz oksijen iyonunun Lewis yapılarını yazalım. Öncelikle nötr olan e, katman elektron dağılımını yapalım. Magnezyumun iki sekiz iki, değerlik elektron sayısı ikidir. Lewis yapısı bu şekildedir. Sonra ne yaptı? Zaten soruda söylüyor, iki elektron versin diyor. Değil mi? Böyle olunca da son kabuğunda elektron kalmayacağı için elektron dizilişi, daha doğrusu Lewis gösterimi bu şekilde olacaktır.
Alüminyumun katman elektron dağılımını yapalım. Değerlik elektron sayısı üç. Tek tek yazarız. Zaten söylüyor üç elektron verecek diye. Nedir? Son kabuğunda elektron kalmayacak. Bu şekilde gösterilecektir. Oksijende iki elektron alsın diyor. Öncelikle iki altı. Son kabuğunu sekize tamamlamak istiyorlardı. Oktete varmak istiyorlardı. Değerlik elektron sayısı altı. Tek tek yazıyoruz. iki elektron alacak ve ne olacak Lewis gösterimi bu şekilde olacak. Zıt yüklü iyonların birbirlerini elektrostatik çekim kuvvetleriyle çekmesi sonucunda oluşan kimyasal bağdır. Genellikle metal ve ametal atomlar arasında elektron alışverişi ile oluşur. Örneğin sodyum klorür bileşiğinin Lewis elektron nokta yapısını açıklayalım. Sodyumun elektron dizilişi iki sekiz bir şeklindedir. Değerlik elektron sayısı birdir. Metaldir ve bir elektron verir. Klorun da iki sekiz yedi şeklindedir. Değerlik elektron sayısı yedidir. Ametaldir ve bir elektron alır. İyonik bağ oluşacak. Sodyum son kabuğunda bulunan bir elektronu klora verince ikisi de kararlı bir yapıya ulaşacak ve bu şekilde bağları gösterilecektir Lewis gösterimi. Kalsiyum oksijen elementlerinin arasında oluşacak kalsiyum oksit bileşiğinin Lewis yapısına gelince de kalsiyum son kabuğunda iki elektron var. Bunu oksijene verecek ve kararlı yapıya ulaşacaktır ikisi de. Bu şekilde Lewis yapısı gösterilecektir. on bir sodyum ve on altı kükürt elementleri arasında oluşacak sodyum sülfür bileşiğinin Lewis yapısına gelince sodyumun son kabuğunda bir elektron var, kükürdün altı elektron var. Ee, bir tane sodyum bir kükürdün elektron ihtiyacını karşılayamayacaktır. İki tane sodyum alınacaktır bu yüzden de ve Lewis yapısı da bu şekilde yazılacaktır. Aşağıda verilen iyonik bileşiklerin Lewis elektron nokta yapılarını gösteriniz. Evet, florun son kabuğunda yedi elektron var, magnezyumunda iki var. Bunları bir flora verecek ve daha sonra hepsi kararlı yapıya ulaşacaktır. Alüminyum klorürde de alüminyumun son kabuğunda üç elektron var, klorunda yedi elektron var. Alüminyum elektronlarını klorlara verecektir. Böylelikle kararlı yapıya ulaşacaktır. İyonik bileşik Lewis gösterimi de bu şekilde olacaktır. İyonik bileşiklerin örgü yapısı. Kristal örgü yapısında her iyon belirli sayıda zıt yüklü iyon tarafından çekilmektedir. İyonik kristalde tekrarlayan bu yapısal birimlere birim hücre adı verilir. Sodyum klorün kristal yapısı. Her sodyum iyonu altı klor iyonu tarafından ve her klor iyonu da altı sodyum iyonu tarafından çekilerek sodyum klorür iyonik kristal yapısını oluşturur. Buradaki sodyum klorür bu nedir? Bir birim hücreyi oluşturur bir tanesi. Birer tane iyon. İyonik bileşiklerin özellikleri. Oda koşullarında katı halde bulunurlar. Katı halde elektriği iletmezler fakat sulu çözeltilerine ve erimiş halde iyonlarına ayrıştıklarından elektrik akımını iletirler. Sert ve kırılgandırlar. Herhangi bir zorlamada kırılırlar.
İyonik bağlar güçlü etkileşimler olduğundan ancak kimyasal yöntemlerle elektrolizle ayrıştırılabilirler. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. İyonik bağın sağlamlığı arttıkça erime ve kaynama noktası artar. İyonik bağın sağlamlığı iyon yüklerinin büyüklüğü ile doğru, iyon yarıçapıyla ters orantılıdır. İyonik bileşiklerin adlandırılması. İyonik bileşikleri adlandırabilmek için katyon ve anyon adları bilinmelidir. Katyonlarımız, anyonlarımız, en çok bilinmesi gereken katyon ve anyonlar bunlardır. Formüllerinin yazılması. Önce pozitif yüklü iyon katyon, sonra negatif yüklü iyon anyon yazılır. İyon yüklerinin mutlak değerlerini element sembollerinin sağ alt köşelerine çapraz olarak e, gelecek şekilde yazılması sağlanır. Şurası yanlış yapılmış, yazılmış, yazılır diyelim. Şöyle. Şöyle gösterelim bakın. Alüminyumun değerliği artı üç, üç artı, oksijeni iki eksi. Çapraz diyoruz. Mutlak değerleri şeklinde alüminyum oksitin formülünü yazıyoruz. Eğer iyonların yükleri eşitse çaprazlanan sayılar sadeleştirilir. Magnezyumla oksijen arasında bakın birisi iki artı biri iki eksi. Magnezyum iki, oksijen iki şeklinde yazmıyoruz. Bunları e, sadeleştiriyoruz ve M G O bu şekilde birer tane olacak şekilde e, sadeleştirerek yazıyoruz magnezyum oksitin formülü. İyon yüklerinin sayısal değeri birbirinin katı ise formül sadeleştirilerek yazılır. Bu şekilde aslında sanki S N iki O dört olacakmış gibi gözüküyor ama sadeleştirilerek yazılıyor, formül bulunuyor. Katyon ve çok atomlu iyondan oluşan bileşiklerde kökün altına sayı yazılacaksa kök parantez içine alınır. Sülfat iyonunda olduğu gibi bakın kök parantez içine alınmış, kesinlikle üç sayısı içerisine dağıtılmamıştır. Kalsiyum iyonunun florür, oksit, nitrat, fosfat ve sülfat iyonları ile oluşturacağı bileşim formüllerini yazınız. Kalsiyum ile flor. Şöyle yazıyorum. Kalsiyum iki artı, flor eksi. Ne yapıyoruz? Bunu buraya yazıyoruz. Bunu buraya yazıyoruz. Mutlak değerlerini. Biri yazmıyoruz tabii ki. Bu şekilde olacak formülü. Kalsiyum iki artı, oksijen iki eksi. İkisi de aynı. Dolayısıyla sadeleşir. bire bir olacaktır değil mi? Kalsiyum iki artı, nitrat kök olduğu için paranteze alıyorum. Şöyle ne yapacak? iki parantezin dışında da olacak. Ee, bu şekilde alta yazılacak. Şu şekilde görülecek. Kalsiyum iki artı, Şöyle çaprazlıyorum diye göstereyim. Fosfat da kök olduğu için gene paranteze alıyorum. Şu şekilde çaprazlanacak. Formül bu şekilde yazılacak. Kalsiyum iki artı, sülfat iki eksi. İkisinin de yükler birbirini e, dengeliyor. Dolayısıyla ne olacaktır? Altlarına sayı yazılmayacaktır. Bu şekilde yazılacaktır. Kökten bir tane olursa zaten paranteze alınmayacaktır. İyonik bileşiklerin sistematik adlandırılması. Katyon adı, anyon adı, sonra da bileşik adı oluşmuş olur bu şekilde. Sodyum klorür, magnezyum oksit, alüminyum sülfat, kalsiyum karbonat. Değişken değerlikli metaller var. Onları gördüğümüz zaman ne olacak? Hangi değerliği aldıysa o bileşikte o değerliğini Roma rakamıyla parantez içerisinde söylememiz gerekiyor. Nedir bu de- değişken değerlikli elementleri bilmemiz gerekiyor. Bakır, civa, kalay, demir ve kurşun örnek olarak verilebilir. Katyon adı, sonra Roma rakamıyla metalin değerliği, sonra anyon adı yazılır. Bu şekilde bileşik adı bulunur. Bakır burada bir değerliğini almış. O yüzden bakır bir oksit şeklinde okunacak. Kalay iki değerliğini almış. Kalay iki klorür diye okunacak. Kurşun dört değerliğini almış. Kurşun dört ok hidroksit diye okunacak. Aşağıda formülü verilen iyonik bileşiklerin adlarını, adları verilen bileşiklerin formüllerini yazınız. Nedir? Lityum ve flor elementleri lityum florür diye okuyacağız. Sodyum ve oksijen var. Sodyum oksit diye okuyacağız. Demir ve klor var. Demir hatırlarsak değişken değerlikli metaldi. Dolayısıyla parantez içinde değerliğini söyleyeceğiz. Klor bir eksi değerlik aldığına göre demir üç artı değerliğini almış. Demir üç klorür diyeceğiz. Potasyum ve fosfat. Sadece isimlerini söyleyeceğiz. Potasyum fosfat. Evet. Amonyum ve klor. Amonyum artı bir yüklü, klor eksi bir yüklü. Çaprazladığımızda formülü bulmuş oluyoruz. Şöyle kök olduğu için paranteze alayım yine. Amonyum klorür bu şekilde yazılır. Sodyum artı bir yüklü asetat eksi bir yüklü. Çaprazlayınca birebir olacak yine. Şu şekilde. Önce e, burada asetatı yazdık. Sonra sodyum yazdık. Sodyum artı bir yüklü, nitrür. Azot sona gelince nitrür diye okunuyor. üç eksi yüklü çaprazlıyoruz. Formülü bu şekilde olacaktır. Civa iki oksit, civa artı iki değerliğini almış diye baştan söyleniyor. Oksijen de iki eksi, ikiler birbirini götürülecek, sadeleştirilecek değil mi? Civa iki oksit bu şekilde yazılacaktır.
Kovalent bağ oluşumu. Ametal ametal atomları arasında iki veya daha fazla elektronun ortaklaşa kullanılmasıyla oluşur. Lewis yapısında ortaklaşa kullanılan elektron çiftlerine bağlayıcı elektron çifti, bağ oluşumuna katılmayan elektron çiftlerine ise ortaklanmamış elektron çifti denir. Ortak kullanılan bir çift elektron bir kovalent bağ yapar ve çizgiyle gösterilir. Şimdi yazalım buraya istersek. Lewis yapısını yazalım. Hidrojenin Lewis yapısı ne olacaktır? Son kabuğunda bir elektron var. Zaten atom numarası bir. Şöyle de şuraya yazayım. Dolayısıyla bu şekilde bir Lewis yapısı olacaktır. Bağ oluşumunu da bu şekilde göstereceğiz. Bağlayıcı elektron çifti bir tane, bir tane çizgi gösterimi var. Top çubuk modelini de bu şekilde gösterebiliriz. Hidrojen klorür. Hidrojenin bir D elektron dizilişini yaptığımızda şu şekilde görürüz. Klorun da iki, sekiz, yedi idi elektron dizilişi. Yani son kabuğuna yedi elektron yazmamız gerekiyordu. Onları da yazdık. Bu şekilde de ortaklaşa kullandığını gösterdik. Bağlayıcı elektron çifti bir tane, o yüzden bir tane çizgiyle gösterdik. Top çubuk modeli de bu şekildedir. Polar kutuplu kovalent bağ, apolar kutupsuz kovalent bağ. Eğer e, bağ elektronlarını bir taraf daha fazla çekiyorsa, elektron yoğunluğu bir tarafta daha fazlaysa o zaman ne olacaktır? E, polar kutuplu kovalent bağ oluşacaktır. İki tarafa da eşit olarak dağılıyorsa, iki elektron da, iki element atomu da eşit olarak bunun bağı çekiyorsa apolar kutupsuz kovalent bağ olarak adlandırılacaktır. Farklı ametal atomları arasında elektronların ortaklaşa kullanılmasıyla polar kutuplu kovalent bağ oluşur. Ortak kullanılan elektronlar elektronegatifliği fazla olan atom tarafından daha çok çekilir ve kısmi negatif yükle yüklenirken diğer atom kalıcı kısmi pozitif yükle yüklenir. Şöyle bakın hidrojenle klora, klorun elektronegatifliği çok fazla. Dolayısıyla bağ elektronlarını çok fazla çekiyor. Bundan dolayı da bir elektron yoğunluğu oluşuyor. Kısmen eksiyle gösteriyoruz. Hidrojende de böyle olunca çoğunluğunu hidro, e, klor çektiği için kısmi bir pozitiflik oluşuyor. Aynı ametal atomları arasında elektronların ortaklaşa kullanılmasıyla oluşur apolar kutupsuz kovalent bağ. Aynı tür atomların elektronegatiflik değerleri aynı olduğundan ortak kullanılan elektronlar her iki atom tarafından eşit çekilir. Hidrojenle hidrojen ikisi de aynı element atomu. Dolayısıyla ne yapacaktır? Bağ elektronlarını aynı kuvvetle çekeceklerdir ve apolar tamamen eşit çekilen bir bağ oluşacaktır. Bundaki bağ ise neydi? Hidrojen klor arasındaki bağ ise polar kovalent bağıydı.
Moleküllerin Lewis yapısı polarlık ve apolarlık. Molekülün Lewis yapısı o molekülün polar mı apolar mı olduğunu anlamamızı sağlar. Molekülde dengeli yük dağılımı varsa atomlar arasında kalıcı pozitif ve negatif kutuplar oluşmadığından molekül apolardır. Eğer molekülde elektronlar yük dağılımı dengeli değilse ve bir atom üzerinde yoğunlaşmışsa bu durumda elektron yük yoğunluğunun çok olduğu tarafta kalıcı negatif kutup, diğer tarafta kalıcı pozitif kutup oluşacağı için molekül polar olur. Molekülde çok bağ yapan ve merkezde yer alan atoma merkez atomu denir. Merkez atomun üstünde ortaklanmamış elektron çifti varsa molekül polar, ortaklanmamış elektron çifti yoksa molekül apolar olur. Şimdi bunların e, polarlık ve apolarlıklarına bakalım. Klorun Lewis yapısına baktığımızda ikisi de aynı element. Dolayısıyla aralarındaki bağ ne olacaktır doğal olarak? Apolar olacaktır. Aynı ametal atomlar arasında olduğu için, değil mi? Oksijen yine ikisi de aynı element atomu. Elektron dizilişini oksijenin yazarsak klorunkini yazmamıştık az evvel. iki, sekiz, yedi diye yazalım. Lewis yapısında değerlik elektron sayılarını gösteriyorduk hatırlarsak. Oksijeninkini yazalım iki, altı şeklinde. Lewis yapısında ne yapıyoruz? altı tane değerlik elektronunu gösteriyoruz. Ee, iki çift bağ oluşturuyor. İkisi aynı element atomu, dolayısıyla ne oldu? Bunların arasında oluşan bağ da apolar oldu. Azot elektron dizilişi iki, beş şeklinde. beş tane olduğu için üç bağ yaparak e, oktete varıyor. Aralarındaki oluşan bağ apolar. Suda gelelim hidrojenin nokta yapısı. Elektron katman dizilimini yazayım. Daha sonra e, Lewis yapısını da göstereyim. sekiz oksijenin de elektron katman dizilimi iki altı şeklinde. E, merkez atom çok bağ yapan oksijen olduğu için merkez atomu ve oksijenle hidrojen arasında bu bağ oluşuyor. Merkez atomda bağ yapmamış elektron çifti olduğu için molekülümüzün polar olduğunu anlıyoruz. Zaten bağlar da polardır. Farklı element atomları, farklı ametal element atomları arasında olduğu için. Amonyakta hidrojenin elektron dizilişi bir, azotta da iki beş şeklinde. E, azot üç bağ yapabileceği için merkez atom oluyor. Hidrojenler de e, bununla bağ yapıyor. üç tane hidrojende. Merkezde bağ yapmamış elektron çifti olduğu için merkez atomun üzerinde molekül nedir? Polardır.
Aşağıdaki tabloda moleküllerle ilgili istenen bilgileri yazınız. Hidrojen elektron dizilişi bir şeklinde, borun da nedir? Elektron katman dizilimi iki üç şeklindedir. Bor daha çok bağ yapacağı için merkez atomdur. Onu merkeze yazacağız. Hidrojenleri de bağlayacağız. Burada bağlayıcı elektron çifti sayısı üçtür. O yüzden dikkat edelim. üç tane bağ oluşmuş. Ortaklanmamış elektron çifti yok. Dikkat edersek. Dolayısıyla bundan dolayı polarken molekül nedir? Apolardır. Çünkü ortaklanmamış elektron çifti de yok. Dikkat edersek birbirini götürüyor burada. Karbon tetraflorüre gelince hidrojenin elektron dizilişi bir şeklinde, florun da iki yedi şeklindedir. Şu şekilde olacaktır. Görüldüğü gibi eşit bir dağılım var. Farklı ametal elementler arasında olduğu için bağ polar ama molekül apolardır. Bağlayıcı elektron çifti sayısı dört. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı her birinde üçer tane var. on iki. Evet, bağ polar ama molekül apolardır. Kovalent bileşiklerin sistematik adlandırılması. Formül yazılırken önce elektronegatifliği az olan periyodik sistemin solundaki atom, daha sonra elektronegatifliği çok olan periyodik sistemin sağındaki atom yazılır. Doğru olan budur. Karbon monoksitin yazımı dikkat edersek. Bileşik formülü yazılırken atomun o moleküldeki sayısı element molekülünün sağ alt köşesine yazılır. Atomun sayısı bir ise sayı yazılmaz. Evet, gördüğünüz gibi karbondioksitteki karbon sayısı bir olduğu için yazılmıyor. Her atomun önünde o atomun molekülündeki sayıca, sayısı Latince öneklerle belirtilir. İlk atomun sayısı bir ise Latince önek kullanılmaz. Sayıları hatırlayalım. bir mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, okta, nona, deka. Değil mi? Kovalent bileşiklerin sistematik adlandırılmasına gelince, birinci ametalin Latince sayısı bir değilse yalnız, bir ise söylemiyorduk hatırlarsak. Birinci ametal atomunun adı, ikinci ametalin Latince sayısı, ikinci ametalin anyonun adı. Böylelikle bileşiğin adını elde ediyoruz. Birinci bileşiğimiz karbon monoksit. Ne yaptık? Bir tanesi, birincisi yani karbon bir tane olmasına rağmen adını, sayısını söylemedik, adını söyledik. Karbon bir tane, bir tane de oksijen var. Karbon monoksit söyledik. Karbondioksit, karbon tetraklorür, diazot monoksit, kükürt trioksit, kükürt heksaflorür. Bir tane kükürt var, altı tane flor var diyor. Diazot trioksit, iki tane azot, üç tane oksijen var diyor. Silisyum tetrabromür, bir silisyum, dört tane brom var.
Fosfor pentaklorür, bir fosfor, beş tane de klor var anlamına geliyor. Aşağıda formülleri verilen bileşiklerden hangisinin sistematik adlandırılması yanlış verilmiştir? Karbon disülfür kovalent bağlı bir bileşiktir. Doğru verilmiş. Bakır iki hidroksit değişken değerlikli metalin oluşturduğu bileşik. Şöyle çaprazlamayla bulursak hidroksitin değerliği bir, e, bakırın da iki artı çaprazlamayla evet bu formül elde ediliyor. Bakır iki hidroksit doğrudur. Alüminyum oksit normal bir iyonik bileşiktir. Yani değişken değerlikli bir metal değildir alüminyum. Dolayısıyla alüminyum oksit diye verilmesi doğrudur. Kalay iki oksit, e, oksijenin değerli iki eksiydi. Şimdi şu, e, kalaya dört olursa değerliği ne olacaktır? Şöyle gibi olacak önce ama bu şekilde yazılmıyordu. Sadeleştirilmiş haliyle yazılıyordu ve bu şekilde yazılacaktı. Yani kalay dört oksit demesi lazımdı buna. Kalay dört oksit demeliydi. Yanlış söylemiş. Kalay iki oksit nasıl olur? Kalay iki oksiti yazmaya çalışalım. Kalay iki değerliğini alsa oksijen de iki değerliğini alıyor zaten. Bunlar sadeleşir ve şu şekilde olur. Kalay iki oksitin formülü budur. Ee, kalay dört oksitin formülü bu olur. Yani buradaki adlandırılma yanlış olan D seçeneğidir. Diğerine bakalım. Azot monoksit kovalent bağlı bileşik doğru adlandırılmış. Doğru yanıt ne olacaktır? D seçeneği olacaktır. Elektronların oluşturduğu elektron denizi ile pozitif metal iyonları arasındaki elektrostatik çekime metalik bağ denir. Metalik bağ sayesinde metal atomları katı ve sıvı fazla bir arada bulunabilir. Metalik bağın metallere kazandırdığı bazı özellikler ısı ve elektriği iletirler, yüzeyleri parlaktır, tel ve levha haline getirilebilirler, esnektirler, dövülebilir ve şekillendirilebilirler. Metalik bağ modelini bu şekilde gösteririz. Elektron denizinde ne olur? Metal e, katyonları bulunur. Metalik bağla ilgili zayıf etkileşimdir. Elektronların oluşturduğu elektron denizi ve pozitif metal iyonları arasındaki elektrostatik etkileşimdir. Metallerin oluşturduğu bileşikler metalik bağ ile oluşur. Bilgilerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi metalik bağ zayıf etkileşime girmiyordu. Hatırlarsak iyonik kovalent bağ gibi güçlü etkileşimlere giriyordu. Bu ifade yanlıştır. Yanlış. Çünkü metalik bağ nedir? Güçlü etkileşimdir.
Elektronların oluşturduğu elektron denizi ve pozitif metal iyonları arasındaki elektrostatik etkileşimdir. Evet, bu ifade doğrudur. Metallerin oluşturduğu bileşikler metalik bağ ile oluşur ifadesi yanlıştır. Çünkü metaller iyonik bağla bileşik oluşturur. Ametallerle iyonik bağ oluştururlar. Bu şekilde bileşik oluştururlar. Hangileri doğrudur diyor. Yalnız iki B seçeneği olacaktır. Evet gençler, kimyasal tür ve kimyasal türler arası etkileşimler konumuz burada sona erdi. Başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.